Önemli değil. Yazsınlar cezayı. Sıkıntı yok. Alışıyoruz zaten.
Başkanım, iyi akşamlar.
Arkadaşlar iyi akşamlar.
Başkanım, bu akşam Trabzonspor yine sahada ciddi hakem hatalarına kurban gitti.
Evet. Evet. Evet.
Görüşlerinizi alabilir miyiz abi?
Şimdi arkadaşlar tabii rezillik bitmiyor. Herkes bir şeyler konuşuyor. Öncelikle biz ilk başta şunu söyleyeyim. Ben Galatasaray yönetimine teşekkür ederim. Bizi burada çok güzel misafir ettiler. Sağ olsunlar. Güzel ağırladılar bizi. Ama tabii futboldaki rezillik artık başka bir boyuta geldi. Herkesin artık dikkat etmesi lazım. Yani bu saatten sonra konuşacak bir şey kalmadı. Biz diyeceğimiz her şeyi de söyledik. Ama biz söyledikçe bu işler düzelmiyor, daha da kötüye gidiyor. Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu artık MHK ile alakalı bir karar almak durumunda. Ya bu yapılacak bir iş değil. Algı, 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 algınız bassın ya. Yok o oymuş, buymuş. Yani bunlar tamamıyla rezalet arkadaşlar ya. Tamamıyla rezalet. Diyecek laf bulamıyorum. Diyeceğim çok şey var da bunu burada söylemek istemiyorum sizlerin huzurunda.
Birçok pozisyon var başkanım. Mendy'ye yapılan hareket, kırmızı kart.
Ya kaç tane pozisyon var arkadaşlar? Yani bu 3 tane, 5 tane, 6 tane pozisyon değil. Artık bakın söylüyorum, tam anlamıyla bu rezalettir. Tam anlamıyla Türk futbolunun battığı yerdir. Yazıklar olsun ya. Gerçekten tam anlamıyla yazıklar olsun.